Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız daha güçlü bir erkek olmanız için ya da daha güçlü bir kadın olmanız için yapılan bir çalışmadır. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterli. Ve bu kağıdı ateşle yakın, yaktıktan sonra küllerini lavaboya suyla yollayın. Ayrıntılı bir bakım çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem nohut büyüsünü bozmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eğer ki size yapılmışsa, bunu düşünüyorsanız nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazınız ve bu kağıdı evinizin etrafında yakıp toprağa savurunuz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.